Selamünaleyküm arkadaşlar. Sıdıka'nın Leziz Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün size çok kolay bir tatlı tarifi vermek istiyorum. Öncelikle şerbetimin tarifini vereyim arkadaşlar. Şerbetimi kaynatmak istiyorum. 1,5 su bardağı su, 1,5 su bardağı şeker, bir dilim limon. Bunu kaynamaya bırakıyoruz arkadaşlar. Çünkü şerbetimiz biraz soğusun. Arkadaşlar şimdi hamuruna geçelim. Hamuruna geçmeden önce size malzemeleri saymak istiyorum. Bir su bardağı un var arkadaşlar. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, yarım çay bardağı irmik, bir çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı Hindistan cevizi, yarım çay bardağı pudra şekeri, 2 adet yumurta ve üzeri içinde bir yemek kaşığı tekrar irmik. Arkadaşlar öncelikle malzemelerimi hazırlamak için sıvı olan her şeyi içine katıyoruz. Sıvı yağımı koydum. Sıvı yağdan sonra arkadaşlar yumurtamı, daha sonra arkadaşlar pudra şekerini ilave ediyorum. Ve birazcık karıştırmaya başlıyorum arkadaşlar. Biraz daha pudra şekerlerimiz dağılsın. İyice karıştıralım. Şimdi arkadaşlar içerisine bir paket kabartma tozumuzu, bir paket vanilyamızı bırakıyoruz. Yavaş yavaş katı olan malzemelerimizi içerine aktaralım. İrmiği atıyoruz arkadaşlar. Öncelikle irmik atmanızı tavsiye ederim. Un kıvamına göre değiştiği için arkadaşlar belki bir su bardağı fazla gelebilir arkadaşlar. Güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Daha sonra Hindistan cevizimizi atıyoruz. Güzel bir şekilde yine karıştıralım arkadaşlar. En son unumuzu bırakalım arkadaşlar ki hamurunu tuttururken zorlanmayalım.
Kalan unumuzu da ilave ettik arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş hamurumuzu yoğurmaya geçelim. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş hamurumuz tutmaya başladı. Şimdi arkadaşlar bunu tekrar söyleyeyim. En son unu ilave edin. Herkesin kullandığı unun markası değişik olduğu için bir su bardağı un verdim ama belki fazla olur, belki az olur. Onu siz en son kendiniz ayarlayın. Şöyle göstereyim hamurumu. Koyu, katı bir şekilde bir hamur istiyorum. Çok aşırı da katı değil ama yani koyu bir hamur. Öyle düşünelim arkadaşlar. Bakın çok güzel bir hamur oldu. Şimdi bunlara çok güzel bir şekiller verip arkadaşlar fırına süreceğiz biraz sonra. Arkadaşlar şimdi hamurumuzdan orta büyüklükte cevizden çok az küçük bir hamur alıyoruz. Bunu elimden açıyorum arkadaşlar. Yani oklavaya, merdaneye gerek yok. Elimizle açtıktan sonra çok buna farklı bir şekil vermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi her yerden böyle hamurun yarısına kadar ince ince kesikler bırakıyorum. Arkadaşlar bu ilk baştakini içine, bu ilk baştakini de bunun içine koyduktan sonra bunu baştan başlıyoruz yuvarlamaya. Yuvarladık mı arkadaşlar, bu şekilde elde oldu. Daha sonra bunun iki ucunu birleştiriyoruz. Burayı bakın gördünüz mü? Burayı da kapatıyoruz. Yuvarlak halkalar şeklinde ama kenarları bu kadar şık bir şekilde bir tatlı yapacağım. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar tamamen yakından göstermek istiyorum. Bakın her yerini tekrar irmikle gezdirdim. Piştikten sonra inanın görün çok güzel şekilleri çıkacak arkadaşlar. Bu şekilde hazırlıyoruz. Bütün hamurlarımızı bu şekilde hazırlamaya başlayalım arkadaşlar. Size bir tane daha göstereyim. Bakın elimle açıyorum. Hamurun kıvamı çok güzel oldu arkadaşlar. Siz de ona göre, hamurun kıvamına göre bakarak hamurunuzu yapabilirsiniz. Bakın şöyle açtım. Böyle çizikler atıyorum.
En kenardakilerini içeri katlıyorum. Daha sonra yukarıdan kıvırıyorum arkadaşlar, böyle yavaş yavaş göstereyim. Daha sonra şöyle güzel bir şekilde katladığımda şekil çıkıyor ortaya arkadaşlar. Burayı ağzını kapatıyorum. Buralar biraz yakın oluyor birbirine. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi bunu tekrar irmiğe buluyorum güzel bir şekilde. Bütün tatlılarımı bu şekilde hazırlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bütün hamurlarımı yaptım, şekillerini verdim. Şimdi arkadaşlar benim yaptığım bu hamurdan bu kadar malzeme çıktı. Eğer siz daha çok misafiriniz varsa, daha çok yapmak istiyorsanız malzemeleri ikiye katlayıp yapabilirsiniz. Şimdi bunu fırına sürelim arkadaşlar. Önceden ısıtılmış 170 dereceye aldım arkadaşlar. Ama şimdi fırına sürdükten sonra 200 dereceye getireceğim. Fırınıma sürdüm arkadaşlar. Bir yaklaşık yarım saate kadar pişer. Yine de kendiniz bakar kontrol edersiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaptığım tatlı hazır şu an pişti, görüyor musunuz? Çok güzel kabardılar. Şimdi üzerine şerbetini veriyoruz. Arkadaşlar şerbetimizi önce pişirmemizin sebebi şerbetimiz birazcık soğudu ama tatlımız sıcak.
Evet arkadaşlar, tatlım servise hazır. İnanın o kadar güzel oldular ki arkadaşlar, 10 dakika zamanınızı bile almayacak. Kesinlikle bu tatlıyı denemenizi istiyorum. Çok kolay bir tatlı arkadaşlar. Şimdilik herkese afiyet olsun arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açarsanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.